Merhabalar arkadaşlar. Düzgün hızlanan doğrusal hareketten sonra şimdi düzgün yavaşlayan doğrusal hareketle başlıyoruz. Düzgün yavaşlayan doğrusal hareket. Düzgün yavaşlayan doğrusal hareket. Bunlarla ilgili sorularımızı da çözeceğimiz bir video olacak. Öncelikle şöyle e, grafikleri ve formülleri tanıtmak istiyorum size. Şöyle hareket diyagramını çiziyorum. Örneğin arkadaşlar artı yönde yavaşlayan bir hareketten bahsedelim. Bakın burada sıfır konumunda, sıfır metre konumunda şu yönde artı x yönünde yirmi metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla gitmekte olan bir araç olsun. Sizin bunu yavaşlatmanız için ne yapmanız lazım? Bu hareketine aksi yönde, ters yönde bir kuvvet uygulamanız lazım. E, kuvvetle ivme her zaman neydi? Aynı yönlüydü. O zaman bakın otomatikman sizin hız vektörünüzle ivme vektörünüz zıt yönlü çıktı. Hızlananda bunlar aynıydı. Hız vektörü ile ivme vektörü. Yavaşlayanda ise tam zıt yönlü olarak çıktı. Bakalım bu arkadaş bir saniye sonra gelsin buradan geçsin. Buradan geçerkenki hızının büyüklüğü haliyle azalmış on metre bölü saniye düşmüş olsun. Bir saniye sonra da arkadaşlar gelsin şurada aracımız durmuş olsun. Bakın hızı ne yaptı arkadaşlar? Her bir saniyede on on azaldı diyebilirim. Yine grafiklerden gösterelim. Şu şekilde bir hız zaman grafiği oluşturuyorum. Hız zaman grafiği. Şimdi arkadaşlar hız zaman grafiğine baktığımda bu arkadaş için ilk e, hızı kaç? yirmi. Doğru mudur? Başlangıçtaki hızı yirmi. Şuraya yapıştırdım bakın. sıfırıncı saniyede başlangıçta hızı yirmi. Birinci saniyede hızı kaç? Birinci saniyede hızı on mudur? Şu şekilde birinci saniyede hızı ona düşmüş mü? Bakın yukarıda söylüyor. Ben söylemiyorum. İkinci saniyede hızı kaça düşmüş? Sıfıra düşmüş, durmuş. Doğru mudur? Şuradaki üç noktayı birleştirdiğimde bakın şu şekilde hemen bir ile üç noktayı birleştirdiğimde hız zaman grafiği karşımıza çıkıyor. Hız zaman grafiğini gördük. Bakın düzgün bir şekilde yavaşlıyor. Zaman akıyor. Hızımız gitgide azalıyor. Nasıl azalıyor? Düzgün. Neden? Grafiğimin eğimi hep aynı. Şimdi buradan konum zaman grafiğini yorumlayalım. Bakın size bir tablo çizmiştim geçtiğim videoda. Neydi? Konum zaman, hız zaman, ivme zaman. Burada yukarıdan baktığında eğim, eğimine baktığında grafikleri birbirine çevirebiliyordun. Alttan baktığında alan alanına baktığında ne yapıyordun? Grafikleri birbirine çeviriyordun. O zaman hız zaman grafiğinin altında kalan alana bakaraktan neyi yorumlayacaksın? Konum zamanı yorumlayacaksın. Ama öncelikle şunu bir koy. Ne? İlk andaki konumu ne? Sıfır arkadaşlar. Baktınız sıfır bir saniye aralığında şu altında kalan alanı bulursan yirmi artı on çarpı bir bölü ikiden yamuğun alanından on beş metre olarak geldi mi? Bu arkadaş bir saniyede ne kadar yer değiştirmiş? on beş metre yer değiştirmiş diyebilir miyim? Bakın şöyle e, Güzel bir grafik çizelim. beş, on, on beş şeklinde. on beş metre konumuna geldi. Bakın birinci saniyede on beş metre konumuna geldi. Sonra bir ile iki saniye aralığında ne kadar yer değiştirme yapıyor? Altında kalan alan kadar. Ne? beş metre. O zaman beş metre daha yer değiştirerek nereye geldi konum olarak arkadaşlar? on beşteydi. Hop beş metre değiştirdi. yirmiye geldi. Doğru mudur? Şu noktaya geldi. Şimdi üç tane noktam var. Bu noktaları birleştirdiğimde bana şu şekilde bir parabolik grafik çıktı mı? Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu grafik azalarak artan grafiktir. Bakın konumu artıyor. Tamam gidiyor adam, hani konumu artıyor ama nasıl artıyor? İlk saniyede on beş arttı. Sonraki saniyede beş. Giderek azalarak arttı. Ya da başka bir deyişle ne yapıyordum? Bakın bu doğrunun e, bu grafik doğru değil mi? Grafiğin eğiminden, bu grafiğin eğiminden ne yapıyorduk? Hızı yorumluyorduk. Bu adamın bakın şuradaki herhangi bir noktadan aldığında başlardan bakın. Eğime bak ne kadar fazla. Gittikçe eğim ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Eğim azalıyor. Bakın hızı azalıyor yani. Bu anlama geliyor bu konum zaman grafiği. Okey. Bakın sıfırdan yirmiye gidiyor. Artı yönde. Artı yönde gittiğini de söyleyebilirim. Bu şekilde yorumlayalım. Geçtiğimiz videoda biraz daha ortalama hız meyilli gittim. Şimdi tamamen grafik üzerinden gideceğim. Bakın şimdi arkadaşlar. İvme zaman grafiğini de yorumlayalım. İvme zaman grafiğine baktığınızda neymiş yukarıki tablodan baktığında ivme zaman? İvme zaman hız zamanın eğimiymiş. O zaman hız zamanın eğimine baktığında, eğime baktığında nasıl bir eğim var? Ters eğim var. Ne burada arkadaşlar? yirmi bölü iki on ya da on bölü bir on. Tamam, eğim on ama nasıl on? Burada arkadaşlar eğim, burada eğim ters yönde ya da yavaşlayan olduğu için ivme zaten ne? Eksi yöndeydi. O zaman ivme nedir arkadaşlar? Eksidir. Büyüklüğü ondur. Okey. Ters yöne baktığın için eksi ondur diyebilirim. Yani şuradan hani baktığınızda bakın yirmi bölü ikiden on ama ters baktın ne? Eksi on. O zaman birinci saniyede, ikinci saniyede senin ivmen hep sabit. Bu sabitliği nereden çıkarıyorum? Düzgün bir şekilde yavaşlıyor. O zaman iki saniyede sabit ve nedir? on eksi ondur diyebilirim. Bakın hız vektörü artı yönde, ivme vektörü eksi yönde. Yavaşlayan da bunlar birbiriyle zıt diyebiliriz. Bu şekilde grafiklerden gösterebiliriz. Şimdi formülleri paylaşalım arkadaşlar. Formüllere baktığımızda yine yer değiştirme formülü olaraktan ilk hız çarpı zaman eksi bir bölü iki A T kare olarak karşımıza çıkacak. E, hızlanan da bu formül burada eksi değil artıydı. Veya herhangi bir andaki hızını merak ediyorsun. İlk hız eksi A çarpı T olarak geldi. Burada yine artıydı hızlanan da bu yavaşlayan olduğu için. Mesela bir tanesini uygulayalım. Bakın yer değiştirme için. Zamansız hız formülünü de vereyim, öyle yapalım. Zamansız formülde ne arkadaşlar? V sonun karesi eşittir V sıfırın karesi eksi iki A çarpı X yer değiştirme miktarı, bu da ivme. Gördüğünüz üzere hepsi eksi oldu. Şimdi arkadaşlar baktığınızda bakın iki saniyede bu arkadaş ne kadar yer değiştirdi. İlk hızı kaç? yirmi değil mi? yirmi. yirmi çarpı ikiden şurası kırk geldi mi? Hatta yapayım isterseniz bunu size, bakın şurada yanda.
Hemen x eşittir yirmi çarpı iki. Gördüğünüz üzere ilk hızı. iki saniyedeki yer değiştirmesine bakıyorum bak. bir bölü iki çarpı ivmesi kaç? on değil mi? Büyüklük olarak on çarpı D'nin karesi ikinin karesi dört. Baktığında kırk. Burası kaç geldi arkadaşlar? iki yirmi. yirmi metre yer değiştirmiş mi bu adam? Biz de öyle bulmadık mı zaten? Bak yirmi metre. yirmi metre yer değiştirdi. Ya da herhangi bir andaki hızına bakıyorsun. İlk hızı bunun ne? yirmi değil mi? İki, e, bir saniye sonraki hızına bakalım. İvmesi on. Bir saniye sonraki hızı kaçtır? on. Bakın bir saniye sonraki hızı kaç? on. Doğru mudur? Doğru. Sonra mesela zamansız hız formülünden yapalım. E, bu arkadaş ilk hızı kaç olsun? yirmi. yirmi idi. Yukarıdakini yapıyoruz zaten. yirminin karesi eşittir. Eksi pardon. iki çarpı ivme çarpı ne? Yer değiştirme. Ne kadar yer değiştirdi bu ikisi? yirmi değiştirdi. Bakın neymiş? Sıfırmış. O zaman son hızı kaç? sıfır. iki saniye sonraki hızı sıfır şeklinde bu şekilde formüllerden ne yapabilirim? Görebilirim. Şimdi arkadaşlar bunun e, yavaşlayan içinde eksi yönde yavaşlayanına bakalım. Eksi yönde yavaşlayanına şu şekilde. Yine aracımız şu şekilde sıfır konumundan bu yönde eksi yönde yirmi metre bölü saniye hız büyüklüğünde hızla geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar bunu yavaşlatmak için ne yapman lazım? Aksi yönde, hareketine ters yönde bir kuvvet uygulaman lazım. O zaman kuvvetle ivme ne? Aynı yönlü olacağından ivme ile hız vektörü gördüğünüz üzere zıt yönlü oldular mı? Yavaşlayan hareketimizin bakın ana teması ortaya çıkıyor. O zaman şöyle konuşalım, devam edelim. Bir saniye sonra bu arkadaş kaça düşürecek hızını? Kaça düşecek? ona düşmüş olsun. Tamam. on metre bölü saniye ile buradan geçti bakın. Eksi yönde geçiyor. Bir saniye daha geçti. Bu arkadaş buradan buraya geldi diyelim ve ne yaptı? Durdu diyelim. Bakın her bir saniyede bunun hızı ne kadar azaldı? on, on azaldı. Şimdi e, grafiklerini oluşturalım. Hız zaman grafiğini verdim. Şu şekilde hız zaman grafiğini oluşturalım. Kötü çizdik biraz ama şöyle bakın. Şimdi bunun ilk andaki hızı kaçtı? yirmi. Ama nasıl yirmi? Eksi yirmi. Doğru mudur? Eksi yirmi. Sonra bir saniye sonraki hızı kaç arkadaşlar bunun? Bir saniye sonraki hızına baktığınızda hop kaça düşmüş? Eksi ona düşmüş mü? Şu şekilde eksi ona düşmüş. Buralar biraz karıştı. Şuraları toparlayayım ben. Şöyle silgimiz de var. Şöyle silelim aynen, bakın toparladık. Devam. Sonra bir saniye sonra bunun hızı kaça düştü arkadaşlar? Sıfıra düştü mü? Bakın üç tane nokta babalar gibi. Hop bunları ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Şu şekilde. Bakın eksi yönde yavaşlayan bir hız zaman grafiği karşımıza çıktı. Bakın hızı bir büyüklük değeri vardı yirmi idi ve gittikçe hızı zaman geçtikçe azaldı. Peki yön olarak nereden çıkarıyorum? Bak eksi olmasından dolayı eksi yönde yavaşlayan bir hareketin grafiği olarak söylüyorum bunu size. Hemen konum zaman grafiğini paylaşalım. Şu şekilde konum zaman grafiğine baktığınızda ilk anda ben bunu belirlemiştim. sıfır metre konumundadır bu arkadaş demiştim.
Sonra bu adam zamanla yer değiştirdi. Ama hangi yönde? Eksi yönde. Bakın sayı doğrusu olarak da düşündüğünde yatay düzlemde yirmi ile on. Ortalaması on beşti. Veya ne yapıyorduk? Altında kalan alandan. Şöyle rengi değişti. Altında kalan alandan. Bakın burada altında kalan alan kaç? Eksi on beş metre. Doğru mudur? Altında kalan alanı buluyoruz. Ya bunun alanını istersen ayır bunu dikdörtgenle üçgenin alanından bul. Neyse. Bir saniyede arkadaşlar bu ne kadar yer değiştirdi? on beş. Hemen ölçekli bir şekilde çizmeye çalışalım. Şöyle eksi beş, eksi on, eksi on beş olarak. Bu arkadaş geldi eksi on beş metre konumuna. Sonraki saniyede, ikinci saniyede ne kadar yer değiştirdi? Bakın altında kalan alandan eksi beş metre daha yer değiştirdi. Yani eksi on beşteydi. Eksi beş daha yer değiştirince nereye geldi? Eksi yirmi metre konumuna geldi. Sizde şimdi üç tane babalar gibi nokta var. Bunu birleştirelim. Bu noktaları birleştirdiğinizde arkadaşlar gördüğünüz üzere eksi yönde Eksi yönde yavaşlayan bir hareket. Eksi yönde azalarak artan bir konum zaman grafiği çıkmış oldu. Yine eğimine bakarsan bu da, e, bu eğrinin eğimine bakarsan baktığınızda arkadaşlar bakın buradaki eğim şöyle rengini değiştir. Şuradaki eğim gördüğünüz üzere burada gittikçe ne yapıyor eğime baktığınızda arkadaşlar? Azalıyor gördüğünüz üzere. Yatıyor yani. Dik dik azalıyor. Eğim azalıyor diyebilirim. Yavaşlıyor diyebilirsin. Sonrasında e, ivme zaman grafiğini de yorumlayalım. Şu şekilde ivme zaman grafiğine bakıyorum. İvmesine baktığınızda arkadaşlar ne bunun? Bakın ters. Eksi yirmi bölü ikiden eksi on. Okey ama değil. Neden ters? O zaman artı on. Veya ney bu? Eksi yönde yavaşlayan. O zaman ivmesi arkadaşlar ne olacak? Zıt olacak hız vektörüyle. Hız vektörü kaç? Hangi yönde bunun? Eksi yönde. O zaman ivmesi de artı yönde olacak. Ne olacak? Büyüklük olarak da on olacak. Bunun eğiminden yine bunu yorumlamış oldum. Bu şekilde arkadaşlar yavaşlayan hareketi de e, sizlerle paylaştık. Bir sonraki videomuzda da e, bunlarla ilgili grafik sorularına bakacağız. Sonrasında biraz daha böyle problem sorularına bakacağız. Hepsini mantıken yapmaya çalışacağız. Bakın yorumlatmaya çalışacağım. Grafik hayati önem taşıyor. Grafiğe her zaman ihtiyacımız olacak. Her türlü e, ihtiyacımız olacak bu grafiğe. Grafik sorularını çözmeye e, iyi hale getirirseniz rahat edersiniz. Formülleri de tabii unutmuyoruz. Formülleri de öğreniyoruz. Formülleri öğrenmek arkadaşlar lak lak ezberlemek değildir. Formülleri öğrenmek istiyorsanız grafikle sorunuzu çözersiniz. Ya da mantıken sorunuzu oturtmak için grafikte bakarsınız ve sonrasında çözebildiğiniz soruyu formülle çözersin ve formülün pekişmiş olur. Formülü öğrenmiş olursun. Formülü ezberleme. Yapamadığın soruda değil, yapabildiğin soruda uygula önce formülü. Sonrasında yapamadığın soruda sana ihtiyacın olan anda Hızır gibi yetişir formül. O yüzden arkadaşlar grafiği de e, yorum olarak bakın en detayından almaya çalıştım. Bu şekilde bakalım grafiklere, basit bir şekilde yorumlayalım. E, ezberci şekilde gitmeyelim. Mantığına bakalım grafiğin. Nasıl çiziliyor bunlar ona bakalım. Kendimiz de çizmeye çalışalım. Çünkü bize atış hareketlerinde de yardım olacak, yardımcı olacak bu grafikler ya da formüllerimiz de aynı şekilde atışlarda da yardımcı olacak. O yüzden E, bunları iyi bir temele oturtturalım. Şimdilik evet biraz lafı uzattık. E, bir dahaki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Orada bol bol örnek, bol bol grafik sorusuyla karşınızda olacağız. İyi günler.